Yatırım'a Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle birlikte. Cemal, günaydın.
Günaydın Açıl.
Şimdi biraz önce Üzeyir'e sorduğum soruyu sana da sorayım. Bütün dünyada bir ikinci dalga paniği var. Bu panik Amerika'da 20 eyalette vaka sayısının artışı, Japonya'da Tokyo'da vaka sayısının artışı, Çin'de pazar yerinde yaşanan gelişmeler ve ciddi anlamda tehditkar hale gelmiş bir tabloyla bir kez daha karşımızda. İçeride de aslında vaka sayısının artışı söz konusu. Dolayısıyla bu ikinci dalga tartışması piyasa fiyatlamalarına yurt dışında girdi. Bizde dahil olma potansiyelini nasıl görürsün? Bu dalgaya biz daha dirençli duruyoruz çünkü.
Tabii dediğin gibi Açıl, en azından haber etkisi olarak burada çok bir şey görüyoruz. Hep ikinci dalga en azından işte korkusu var diyebiliriz. Ha, bu noktaya geldik mi gelmedik mi? Tabii ki hala bu tartışılır. Şu anda baktığımızda dün itibariyle işte Amerika ve Brezilya başta olmak üzere dünyada toplam vaka sayısı 123 bin oldu. Bundan birkaç gün önce de 143 bin civarındaydı. Şimdi tabii Amerika'da belli bölgelerde azalıyor, belli bölgelerde artıyor. Yani bu tip şeyler var. Japonya keza örnek mesela hiç olmadı neredeyse orada. Yani o kadar düşüktü ki vakalar. Onun dışında Çin'deki vakaları görüyoruz. Birkaç tane vaka var. Ama bu vakalar böyle o Mart'taki, Nisan'daki bir korkuyu işaret eden vakalar değil. Ama tabii ki hem Türkiye açısından hem de dünya açısından hala temkinli olunması gereken bir noktadayız. Bir de şunu ben biraz açıkçası orada kafam karışıyor. Şimdi ikinci dalga diye bahsedilen şey aslında bir şeyler tamamen yok olduktan sonra mesela işte kışın ortaya çıkması gibi bir şey diye ben algılıyorum. Halbuki şu anda daha ilk dalga bitmeden şu anda biraz da uyarı mahiyetinde olduğunu düşünüyorum. Yani şu anda ilk dalga bitmedi ki biz ikinci dalgadan bahsediyoruz örnek olarak bunu. Ya ben kendi kafamda en azından bunu bu şekilde kurguluyorum. Bu resim içerisinde tabii ki bizim için de önemli, Haziran 1'den itibaren açıldı ekonomi. Burada Haziran 15, bu hafta mesela bizim için de kritik. Bu vakalar artacak mı? Ne olacak şeklinde. Bu bizi böyle götürecek zaman zaman açıl. Yani bu her zaman orada Demokles'in kılıcı gibi duruyor olacak. Covid-19'la ilgili risk algısı burada kalacak ama bir taraftan bu acaba ne kadar artacak, azalacak, bunlar konuşulurken tabii ki bir odak noktası da yıl sonuna kadar özellikle aşıyla ilgili gelişmeler olacak. Burada somut gelişmeler var. Hem Amerika tarafında hem Avrupa tarafında. Yani işaret edilen şu, en azından bu Yılın sonuna ya da 2021'in başına kadar olan süreçte bu aşıda da çok önemli bir aşamaya gelineceği yönünde. Ama tabii ki bir süre, özellikle dediğim gibi bu yılın başındaki yaşadığımız travmadan sonra bu piyasalarda da genel bir dalga göreceğiz. Bunun etkilerini de zaman zaman biz hissedeceğiz. Yani bunu da kesinlikle yaşamaya başlayacağız. Ama ilk etkiler olarak ben şunu söyleyebilirim. Mikro etkiler açısından baktığım zaman yavaş yavaş bizim ekonomilerimizde bir açılma var. Hatta ihracat pazarlarında da açılma var. Bu tip etkileri görüyoruz. Ama dediğim gibi o ikinci dalgayla ilgili korkular zaman zaman gelgitle birlikte bizi etkileyecek. Ben bu kaçınılmaz ama bizim tarafta en azından şu anda Mart'tan sonra hep daha iyiye doğru gittik. Adım adım. Şu anda da böyle acayip bir noktada bir bekliyoruz. Acaba iyi olacak mı olmayacak mı? Temkini elden bırakmayalım. Çünkü öyle psikoloji de var. Hemen geçileceği düşünülen bir şey oluyor ama o kadar kolay olmayacak. Artık hepimiz de biliyoruz. Yani bu yeni normali zaman zaman gelgitlerle yaşamaya devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Peki bu noktada tabii bir yandan da yerli yatırımcı sayısındaki artış acaba dışarıyla korelasyonu azaltan bir rol oynar mı? Biraz belki bunun üzerine de gitmek lazım. BIST 30 endeksin genel endeks içerisindeki hacim açısından payının giderek düştüğünü görüyoruz. Bireysel yatırımcıların da etkisiyle birlikte bir miktar acaba burada daha dirençli hava oluşuyor denilebilir mi?
Şöyle açıldı. Zaten yılbaşından bu yana, yani daha doğrusu ocağın 20'sinden olan tarihten bu yana değişik dalgalar gördük biz. Yani ne oldu? Piyasalara göre başta biz daha iyi gider gibi olduk. Daha sonra daha negatife doğru gittik ama şu anda biz ortalarda yer alıyoruz. Yani global piyasalara göre orta seviyelerde gerilemeler yaşayan bir ülke durumundayız. Soruna cevap olarak hala biz %65 yurt dışıyla ilgili, yani %60 bizim geleceğimiz yurt dışına bağlı oluyor. Yani %40'ı içeriyle oluyor ya da %45 diyelim. O yüzden dışarısı her zaman bizim için önemli olacak, dışarıdaki bakış açısı da. Ama evet, geçmişe göre şu anda hem emeklilik fonları olsun, hem yerli kurumsal yatırımcılar olsun, hem bireysel yatırımcıların ilgisi çok daha fazla. O nedenle de bir miktar destekleyecektir. Tabii ki buradaki bizim Türkiye'deki faiz oranlarının seviyesi önemli. Şu anda düşüş trendinde, bu gerçekten de bizi cesaretlendirilmeli. Tabii ki bu yurt dışındaki global faizlere bağlı. Burada da aslında bizim için negatif, çok negatif bir durum yok. Hatta eğer şu Covid-19'da başarılı şekilde mücadele edilirse, hatta onun ekstra faydalarını biz göreceğiz. Belki beklendiğinden hızlı toparlanmaya da fırsat tanıyan bir global faiz ortamı var.
O nedenle bir miktar bizi koruyacaktır. Ama bir de şunu unutmayalım, hep bunu söylüyorum. Biz zaten öyle bir seviyelerdeyiz ki, o kadar depresif seviyelerdeyiz ki belki işte son 10 yılın en kötü seviyelerindeyiz. Ya da son 7 yılın global faizlerin yükselmeye başladığı dönemden bu yana en kötü seviyelerdeyiz baktığımız zaman dolar bazında. O yüzden buralar gerçekten yani belki hem bireysel hem kurumsal yatırımcılar açısından böyle aşağıdan yukarıya doğru giden bir trendin hala bir başlangıcı. Çok büyük bir resime baktığımız zaman. O yüzden yani Mart'ta bile 85 bin endeksler gördük. İnsanlar acaba 60 bin olacak mı moduna girdi ama 85 öyle bir seviye ki 10 yıl öncesinin 40 bini. O nedenle biz Türkiye çok büyük hatalar yapmadığı sürece ekonomik anlamda, ki öyle bir şey görmüyoruz şu anda. Aslında biz şu dalgalanmalardan bile olumlu etkilenme fırsatımız var. Dediğim gibi işler tamamen kontrolden çıkmadığı sürece. Biz ekranımıza baktığımız zaman global piyasalara bakıyoruz. Volatilite olabilir. Geçen haftalarda da oldu. Ama burada ben daha çok petrol fiyatına odaklanıyorum. Yani petrol fiyatları mesela bugün de belki geride, o da etkiliyor. Eğer petrol fiyatları istikrar olursa, ki tabii ki bu arz talep dengesiyle belli oluyor ama en azından talepte ışık olmaya başlarsa o zaman biraz daha iyiye doğru gideceğiz. Yani ben biraz emtiada arıyorum şeyi, trendle ilgili endikasyonları bu global hisse senetlerinden ziyade. Çünkü onlar çok hızlı yükseldiler ve volatilite ile birlikte bunları zaman zaman yaşayacağız ama eğer petrolü ben trendini belli noktada iyiye doğru görüyorsam o zaman hala global toparlanma ile ilgili ışık sinyali olarak değerlendirebilirim. Bir taraftan da global faizlerin düşük kalmasının işe yaradığını düşünmeye başlayabiliriz. O nedenle dışarıdaki o resim bizim için yapıcı olabilir. Dediğim gibi mesela hafta sonuna girerkenki modu düşünün. Şimdi ekonomik gerçekler o kadar çok değişmiyor. Yani böyle dönemlerde gerçekten siz geriye yaslanıp şu yeniden toparlanma er ya da geç diyor, gelecek diyorsanız böyle günlerde daha çok alım yapabilmelisiniz. Bu bireysel yatırımcı için de dahil. Yani böyle günler fırsat, bazen mesela yeterince fırsat da ver. Mesela bugün %2-3 düşse, örnek veriyorum, çok daha belki iştahlı alıcı için fırsat yaratabilir. Biliyorum kısa vadeli dalgalanmalar hiç kimsenin çok hoşuna gitmeyebilir ama mesela baktığınız zaman şu resimde, şu global ortamda, Türkiye ortamında faizleri düşündüğümüzde dediğim gibi jeopolitik konulardaki gelişmelerde şu anda bir miktar lehimize de olabilir. Bunları da göreceğiz zaman içerisinde ama şu ortamda geri çekilmelerde eğer biraz daha heyecanlanıyorsak iyi yönde iyi şirketlere yatırım, bu sanki doğru strateji olur diye düşünüyorum. Diğer türlü global piyasalardaki dalgalanma hep bizi bir tarafa itecek. Yani bunu hep göreceğiz. Ama bu konuda ben bu hafta içerisinde ya da önümüzdeki hafta içerisinde zaten bu testleri geçtiğimizi düşünüyorum. Yani geçeceğiz muhtemelen. Dalgalar olacak ama bu çünkü ne olursa olsun eğer somut bir negatiflik olmazsa global olarak Covid-19'la ilgili bunlar korkuların realize olmamasını da piyasa satın almaya başlayacaktır yeniden. Ama unutmayalım, her zaman bir şey olacak, korku olacak. Yani alım yaparken bile korkarak alım yaptığımız zaman ya da korkarak biz bir tavsiye verdiğimiz zaman çok daha şey oluyoruz aslında, isabetli oluyoruz. Çünkü korkmak demek, temkinli olmak demek, bütün faktörleri düşünüyorsunuz demek. Tabii ki bir risk alıyorsunuz. Risk alırken de işte tetiğe basarken de tabii ki korkuyorsunuz. O yüzden bu tip dalgalanmalardan genelde bir fırsatlar çıkabileceğini de göz ardı etmemek lazım diye düşünüyorum.
Şimdi Cemal, aslında bir taraftan arkadaşlarım ekrana bir grafik de getirecekler. Sen muhtemelen göremeyeceksin. O yüzden sana tarif de edeyim. Burada beklenen BIST 100 için beklenen fiyat kazanç oranları var. Bunun 5 yıllık ortalaması bizde yaklaşık 9.2'ler civarında. Biz krizin en yoğun hale geldiği dönemde 4.90'lara kadar gerilediğini görmüştük beklenen fiyat kazanç oranlarının. Şu anda 9.80'lere gelmiş durumda. Keza yine beklenen fiyat defter değeri oranlarında da 5 yıllık ortalama 1.24'ler. Bu yine krizin yoğun olduğu dönemde 0.60'lara kadar inmişti. Şimdi yeniden 0.87 seviyesine kadar gelmiş görünüyor. Benim buradaki temel sorum şu. Değerleme olarak genel anlamda 5 yıllık ortalamalara mesela fiyat kazanç oranı olarak gelmiş durumdayız. Fiyatlardan ziyade birazcık önümüzdeki dönemdeki kar beklentilerin aşağı gelmesinden de kaynaklanıyor bu. Lakin ne dersin? Yani bu değerlemelerle bu noktadan pozisyon almak için, sıfırdan pozisyon açmak için elimizde yeterli done var mı?
Şöyle Açıl, şu anda mesela bizim baktığımız şeylerde yani 9.8'lerin biraz daha altında, aşağısında öyle söyleyeyim genel beklentiler. Şimdi burada şunu unutmamak gerekiyor. Biz 12 aylık görünüm, hatta belki 6 aylık görünümün etkileriyle buraya geliyor. Yani o kadar keskin oluyor ki bazı yıllarda. O yüzden sizin rakamınız yükselmiş gibi oluyor. Yani ortalamalara yaklaşmış gibi görünüyor. Çünkü bir şekilde sizin kar beklentilerinizi fazla aşağı doğru çekiyorsunuz ya da belirsizlikle birlikte. Ama 2 yıl baktığınız zaman aslında bu kar seviyelerinde, fiyat kazanç seviyelerinin de hala çok düşük olduğunu görebiliriz. Yani biz şu anda baktığımızda 2021 ile birlikte baktığınızda, toparlanma sürecine baktığınızda belki şu andaki şeyler bizim rakamlarımız 7,5'lara kadar geliyor. Yani burada şöyle diyebiliriz. Almak için diye bakarken bir kere bu 2021-20 yılının biraz anomali olduğunu göz önüne almamız gerekiyor. Yani bunu düşünürken hep buradan acaba 2020'ye 21'e toparlanıyor mu diye bakıyor olacağız. Bir de şimdi ikinci çeyreğe biz kötü olur diye bekliyorduk genelde, değil mi? Ama o kadar da belli sektörlerde kötü olacak ama belli sektörler daha dayanıklı. Bankacılığın dahi en azından rakamlar bazında kötü olmayacağını göreceğiz. Biz ne yapıyoruz? Böyle ileriye dönük ileriye doğru yavaş yavaş bakarak hareket ediyoruz. Burada riskler vardır, onu söyleyeyim. Yani işler daha da iyi olabilir, daha da kötü olabilir. Aşağı yukarı riskler vardır. Ama değerlemeler açısından baktığımızda biz 2020 gibi bir yılı baz alıyorsak ki ekonominin %3-5 daraldığı ve o rakam bile işte %9, yani 9 FK'lar işaret ediyorsa bu ucuz olduğunu gösterir. Yani şöyle özetleyeyim. 2020 yılı çok 2021 işte 2001 yılıyla benzer yıllar Türkiye açısından baktığımızda ya da işte bir iki yıl öncesi de bunun benzeriydi. O yüzden biz burada tabii ki testler olacak, karlar test edilecek, ikinci çeyrek önemli bir şey olacak bir kere. Yani burada sıfırdan alım yapan yatırımcı için ikinci çeyrek sonuçlarıyla birlikte bir hareket gelebilir. Ondan sonra hareket olacaktır. Şu anda biraz daha fazla risk oluyor olabilirsiniz. Ama bu almanızla birlikte global olarak gelişmelerden iyi etkilenme potansiyelini de satın alıyorsunuz şu anda. Yani şu anda global tarafta destekleyici bir ortam olmasaydı, hiçbir şekilde olmadığı zaman biz biraz daha temkinli olabilirdik. Ya ikinci çeyrek karlarını da görelim. Üçüncü çeyreğe görelim. Yani burada daha iyi olabilir mi diye. Ama bu genel resim birçok negatifliğin kar beklentilerine de en azından zihinsel olarak yansıdığını gösteriyor. Eğer buradan yukarıya doğru gideceksek biz risk primi algısının da aşağı doğru gelmesi gerekiyor. Yani biz şu anda ciddi bir risk primiyle değerlendiriliyoruz. Mesela değerlemelerimizde indirgenmiş nakit akıma göre baktığımızda biz hala işte 13'lerle 14'lerle faiz indirgemesini yapıyoruz. O yüzden düşük faiz kalacağının gerçekten de belki 25 yıldır beklediğimiz düşük faiz ortamının oluşması için bir fırsat oluştu. O da kalıcı olarak hisse senetlerine olan ilgiyi arttırma potansiyeli taşıyor. Bu da kardan çok genel büyük resmin ön plana çıkacağını işaret ediyor. Ayrıca da karların da korkulduğu kadar düşmeyeceğini de önümüzdeki dönem için aslında zaman zaman düşünebiliriz ya da onun üzerine oyun senaryosu da oluşturabiliriz diye ben düşünüyorum.
Peki hisse bazında sorular var. Hızlıca onları soracağım sana ama müsaadenle kısa bir reklam arasından sonra.
Yatırım Kulübü'nün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'la sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cemal, özellikle bankalar arasında özel bir tercihiniz var mı? Sorulardan bir tanesi.
Açıl bankalarda özellikle garantiyi ön planda şey yapıyoruz. Birçok konuda ön plana çıkardığımız bir banka ve biraz da yani Vakıfbank'ta ikinci sırada diyelim ama en beğendiğimiz hisseler listesinde Garanti Bankası var diyebilirim. Genel görünüm, genel şeffaflık ve genel olarak da baktığımızda performans anlamında biz daha iyi bir performans beklediğimiz bir banka.
Peki yine gelen diğer sorular var. Özellikle havayolu şirketlerine dair çok soru var. Pegasus, Türk Hava Yolları, TAV gibi şirketlerde ön plana çıkardığınız var mı?
Pegasus'u ön plana çıkarıyoruz Açıl. Biliyorsun havacılık sektörü genelde riskli bir sektör. Bu riskler hala devam ediyor ama yavaş yavaş açılmalar başlayacak. Ana varsayımımızda Haziran-Temmuz itibariyle yavaş yavaş yurt dışı uçuşlarında başlayacağı varsayım üzerine. O yüzden daha küçük ve hızlı balık olarak Pegasus'u ön plana çıkarıyoruz. Ama uzun vadede Türk Hava Yolları'nın da ciddi potansiyel taşıdığını söyleyebiliriz. Özellikle bu 3. havalimanının daha fonksiyon olarak çok daha iyi seviyeye geldiği vakit. Şu anda da işte 3. pist açıldı. Bu da iyi bir işaret. Gerçekten işler yavaş yavaş normale döndüğünde önümüzdeki yıllarda daha iyi noktaya gelecek. Ama şu anda biz Pegasus'u tercih ediyoruz diyebilirim. Öte yandan TAV'la da ilgili değerlemeler olarak eskisi kadar negatif değiliz. Şu anda sanki daha pozitif ve iyi şeyler olma olasılığı daha fazla gibi geliyor. İleride yatırımları da olacaktır diye bekliyoruz. Şu andaki rakamlarla birçok negatifliği yansıttığını söyleyebiliriz. O nedenle biraz Pegasus'u ön plana çıkıyoruz. TAV'ı da yine ağırlık olarak tutuyoruz. Öte yandan Türk Hava Yolları için ise uzun vadeli yatırımcılara cazip görünebilir. Dediğim gibi en iyi senaryolarda çok daha yüksek hareketler yapabilecektir ama şu anda havacılık sektörünü en ön planda tutmamamıza rağmen yine Pegasus'u biraz daha ön planda tuttuğumuzu söyleyebilirim.
Yine bununla birlikte konut satış rakamları geldi. Mayıs ayı için 50.900 adet konut satışı var. Yıldan yıla %44.6'lık bir geri çekilme ama önceki aya göre elbette biraz daha toparlama. Haziran ayında da daha fazlası var. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarını nasıl değerlendirirsin, nasıl görüyorsun?
Şöyle bir durum var Açıl. Biz epeydir bekliyoruz. Aslında işte Emlak GYO'yu da zaman zaman ön plana çıkardığımız dönemlerde oldu. Şu anda hala eğer biz iyi senaryo, yine Türk Hava Yolları içinde de söyledim ya, işte iyi senaryoda çok daha yüksek seviyelere çıkma potansiyeli var. Çünkü hala %70 civarında iskontolar söz konusu ve hala tabii ki problemli bir sektör. Yani inşaat, zaten biz inşaatta o iskontoları %10'larda falan gördüğümüz zaman bilin ki Türkiye artık investment grade'lere ya da yatırım yapılabilir ülke seviyesine gelmiş olacaktır. O yüzden risk getiri anlamında baktığımızda biz ilk etapta yine tercih etmememize rağmen dediğim gibi biraz daha böyle 1-2 yıllık perspektifte bakanlar için seçici olarak gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketlerinde yatırım yapılabileceğini düşünüyoruz. Kısa vadeli bu konut alımları oluyor gerçekten ama işte fiyatlar çok artmaya başlarsa yine orası da duracak. Orada önemli bir denge var ama şunu söyleyebiliriz. Eğer kredi koşulları devam ederse bizim genç nüfusumuz tüketmeye devam ediyor. Birçok sektörde görüyoruz. Gayrimenkul açısından da bunu görmeye başlayacağız. Ama dediğim gibi biz burada kötü günlerde eğer çok böyle mideniz kaldırabilecek noktadaysa o tip uzun vadeli olarak gayrimenkulde seçici olarak alım yapılabilirsiniz diye biz müşterilerimize açıkçası telkinde bulunuyoruz.
Peki yine holdinglerle ilgili sorular var. Burak Bey mesela Koç Holding'in iyi kar açıklamasına rağmen geri çekilmesini sormuş. Yine Levent Bey de TKFEN niye bu kadar geride kaldı diye soru yönlendirmiş.
Şöyle Koç Holding şu anda iskontosu 13,5'larda, %13,5 net aktif değerine göre. Bu daha önce yani %3-4'lere kadar geldiğini gördük. Bu yani Koç Holding'in spesifiğinde bir şey olduğunu zannetmiyorum. Ama yani kar da tabii ki tek başına holdinglerde belirleyici olmuyor. Yani rakam olarak olsa da altındaki varlıklar daha belirleyici oluyor. Ama biz şu anda fena görmüyoruz açıkçası. Yani %13, 14 iskonto aslında Türkiye'deki büyük şirketlere olan ilginin şu anda yabancı nezdinde de az olduğunu gösteriyor. Yani burada bir potansiyel olabilir işler iyiye doğru giderse. Çünkü iyi zamanında %3 iskonto Türkiye ile de biraz orantılı açıkçası BIST 100'de. Şu anda iki noktalarda hala yabancının ilgisinin daha bir sınırlı olduğu noktalarda biraz geri kalmış olabilir. Ama dediğim gibi karla birinci dereceden ilişkilendirmiyoruz. TKFEN konusunda şöyle söyleyebiliriz. Tekfen'in aslında değerlemesi onda da cazip görünüyor. Fakat orada kısa vadeli katalizör sıkıntısı çekiyoruz. Çünkü hem artık yani Orta Doğu'daki projelerdeki karlılığın son dönemine doğru geldikçe orada karlılığın daha düşük geldiğini görüyoruz. Ya da işte yeni backlog'a iş siparişlere eklerin sınırlı olduğu seviyede olduğunu görüyoruz. O yüzden sanki orada da kısa vadeli katalizör olmaması, yani olumlu gelişme beklentisi olmaması hissede baskı yaratıyor. Bir süredir biz top picklerimizden çıkardık. Ama eğer petrol fiyatlarında istikrar görüyorsanız, görmeye başlarsak doğru ki o yönde sinyaller var. Türk Tekfen'de açıkçası radarda olması gereken hisseler arasında diyebiliriz. Ama kısa vadeli katalizör göremediğimiz için biraz ön plana çıkaramıyoruz diyebilirim.
Serkan Bey, şişenin birleşme hikayesi gerçekleştiğinde bulunduğu seviyelerden nereye taşıyabilir diye sormuş.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani onunla ilgili bir seviye rakam vermeyeyim şu aşamada ama şunu söyleyebiliriz. Bu birleşme aslında çok radikal, önemli bir şey. Türkiye'de yıllardır beklenen operasyonlardan biri belki. Bunun çok ciddi sinerjiler de yaratma potansiyeli var. Ama biz bu detaylarına baktığımızda şu an için yani böyle çok ön plana çıkaramıyoruz yine şişe camı da. Ama yine 2 yıllık, 3 yıllık dönemde baktığınızda eğer tabii ki bir de süreç var hala, birleşme tam olmadı. Yani ön koşulları oluştu ama şu anda o bir kere bir birleşmeyi görmek isteyecek yatırımcılar diye düşünüyorum. Orada zaman zaman iyimserleşecek, zaman zaman kötümserleşecek ama hep bunu yaşamışızdır. Birleşmeler sürecinde bir süre hisse baskı altında kalır. Çünkü hadi bakalım nasıl yapacaklar, iyi mi olacak, kötü mü olacak diye bir sinyal bekleyecektir. Ama tabii ki şirketin uzun vadesine inananlar o dönemlerde, o belirsizlik ortamlarında alım yapmaya başlayacaktır. O nedenle birleşmenin tamamlanması ile olan süreçteki mevcut hisse fiyatları hala pahalı değil. Yani ucuz hatta, öyle söyleyeyim.
Evet.
Rakam olarak da baktığımızda ama o günler geldikçe hissede daha büyük aktivite görebiliriz diye düşünüyorum.
Cemal Demirtaş, çok çok teşekkür ediyoruz sana aktardığın bu değerlendirme.